Herkese selamlar. Bugün 3 adımda girişimci olmayı konuşacağız arkadaşlar. Şimdi buradaki önceliğimiz aslında şu. Girişimciliğin iki farklı yolu var. Ağırlıklı olarak diyelim buna. Bunların ilki biraz daha işte geleneksel anlamdaki girişimcilik. Parayı ortaya koyup işte sermayeyi, kapitalini ortaya koyup bunun üzerine bir yapı inşa etmek. Diğeri ise ve bizim aslında biraz daha yakın olduğumuz modelse ilk başlarda daha dolaylı yollardan ilerleyip sonrasında girişimci olmak. Bunun da esas aslında faktörü şu, gerekçesi şu. Burada çok fazla sermaye gerekmiyor. Çünkü siz aslında başka işler yapıp ilk başta biraz daha belki çalışıp çabalayıp ilk başta bir sermaye ortaya koyuyorsunuz, bir topluluk ortaya koyuyorsunuz. Bir pazarlama aracı olarak bu süreci geçiriyorsunuz ve sonrasında aslında yavaş yavaş kendiliğinden bir girişimcilik ortaya çıkıyor. Bizim aslında yapmak istediğimiz şey biraz burası olacak, ikinci model. Bunun da aynı şekilde aslında zemini şu, gerekçesi şu. Çünkü halihazırda üniversite öğrencilerini ya da yeni mezunları ele aldığımızda burada bir girişimci olmak, geleneksel anlamda girişimci olmak çok zor. Yani ortaya bir para koyayım ve o para işte kaybedersem çok üzülmeyeyim vesaire. Bu çok mümkün bir şey değil genel kitle için. Ve bizim açıkçası buradaki önceliğimiz genel kitle olduğu için toplumda ikinci model bence daha akla yatkın. Çünkü arkadaşlar burada aslında bize sadece girişimcilik değil, aslında başka yolları da zamanla getirebileceği için bu modelin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bu videonun başlangıcına gelmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım diyelim. Çünkü böylece daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu bizi motive ediyor daha fazla şey üretme anlamında. Şimdi bunu söyledikten sonra aşamalara gelelim arkadaşlar. Bizim burada bu arada 3 aşamamız var. Bu süreç 2 yılı kapsıyor. Bu girişimci olma süreci 2 yılı kapsıyor. Ve burada ağırlıklı olarak 3 aşamamız var. Bu 3 aşama zamanla farklılaşabilir. Yani bir iki tane alt başlık ekleyebiliriz ya da süre uzayabilir, kısalabilir. Bunlar biraz sizin sürecinize bağlı, kişisel girişimcilik sürecinize bağlı. Ama ağırlıkla bu 3 evreden oluştuğunu söyleyebilirim. Bunların ilki arkadaşlar içerik üretimi. Bizim buradaki maksadımız şu. Bölümünüzle ilgili ya da bölümünüzle dolaylı yoldan ilgili ya da hiç ilgisi olmayan konularda artık neyle ilgili çalışmak istiyorsanız mutlaka içerik üreteceksiniz. Aşağı yukarı bir yıl boyunca hiçbir karşılık beklemeden. Çünkü arkadaşlar şu anda gerek Türkiye için yani Türkçe içerik anlamında gerek globalde İngilizce içerik anlamında evet çok fazla konuda materyal var, içerik var ama halen böyle butik belli konularda içerik üreten insanlara ihtiyaç çok fazla. Tabii bunu şöyle karşılayabiliriz. Bir yıl boyunca mesela kendi bölümünüzle ilgili içerik ürettikten sonra o kitleye pek çok model ortaya koyabileceğiz. İşte e-posta aboneliğiyle olabilir ya da işte bunun haricinde topluluk yönetimi olabilir. Pek çok şeyi burada sıralayabiliriz. Ama bunların zemini topluluk oluşturmak. Çünkü insanların sizin içerik ürettiğiniz herhangi bir alanda, bu ne olduğu hiç önemli değil gerçekten, sizi gerçekten böyle bilgili, vizyoner, işte ufuk açıcı birisi olarak görmesi lazım.
Sizi böyle bir ansiklopedi gibi de görebilir. Ya bu insan her şeyi biliyor vesaire böyle de görebilir. Ama böyle görmesi her zaman şart değil. Bunun haricinde ya bu kişi gerçekten güzel anlatıyor. İşte yazılı, sesli, neyle anlatıyorsunuz artık. Ben bu kişiye destek olayım moduna da gelebilir karşı taraf. İkisi de okeydir yani ikisi de uygundur bizim için. Yeter ki belli bir süreklilik arz eden durumlarda süreç boyunca yani bir yıl boyunca o içerikleri üretebilelim. Burada hangi mecra olmalı? Bu yine size kalmış. Yani LinkedIn olabilir, Instagram, Twitter, podcast, YouTube. Bunun net bir doğrusu yok bence. Ama tabii mesela hepsinin farklı artı ve eksileri var. LinkedIn'de ulaşacağınız kitle bellidir. Daha az sayıda insana ulaşırsınız. Mesela bir YouTube'a göre. Ama orada işte size kısa vadede daha çok para getirebilecek kitle daha fazla mesela. İş dünyasından birileri sizi gördüğü zaman belki size yatırım yapma şansı daha fazladır. YouTube'da öyle değil. YouTube'da genel izleyici kitlesi biraz daha hani açıkçası öğrenci ya da yeni mezun vesairedir. Dolayısıyla nitelik mi önemli, nicelik mi önemli? Burada mesela bu ayrım önemli. Bunun haricinde mesela podcast şu an çok boş bir dünya. Yani içerik anlamında insanlara ulaşmanın daha kolay olduğu bir dünya bence bir kanal. Ama orada da dinleyici sayısı çok düşük. Toplumda mesela kaç kişi podcast dinliyor? 10 kişinin kaçı podcast dinliyor genel çevrede? Bu da bir soru işareti. Dolayısıyla burada çok fazla artı ve eksiler var. Ama işte şunu da çok doğru bulmuyorum. Benim zamanım hani nispeten var. Ben hepsine gireyim. Bence bu da doğru değil. Çünkü hepsini yapmaya çalıştığında ilk başlarda rakam düşük gelecek. Yani sayı düşük gelecek, izleyici sayısı. Bu sefer demotive olup motivasyonunu kaybedip hepsinden vazgeçebilirsin. Çünkü bunu yaşamış birisiyim açıkçası ve bunu pek çok kişinin de yaşadığını gördüğüm için sizlerin de muhtemelen bunu yaşayacağını düşünüyorum. Yani 5-6 farklı kanala birden içerik atıp her gün o tutmadığında bir ay sonra, 2 ay sonra vazgeçme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden bence işlerinden bir iki tane seçin kendinize. Mesela YouTube bence hakikaten güzel bir mecra. Çünkü YouTube sayesinde ben normalde hiç karşılaşamayacağım yüzlerce insana ulaştım bu mecrada. Ve sizlerin de eğer genel kitleye hitap ediyorsanız, ki bence genellikle böyledir bu arada, içeriklerin çoğu genel kitleye hitap eder kendi bölümüyle ilgili. O yüzden bence YouTube olmalı. LinkedIn belki eklenebilir. Çünkü orası da hakikaten güzel bir mecra. Instagram'dan emin değilim. Yani Instagram çünkü insanların sizi uzun vadede para getirmesi çok mümkün bir yer bence değil. Orada öyle bir sıkıntı var. Yani Reels'lar vesaire çok da insana ulaşabilirsin içeriklerle. Ama o içeriklerin karşılığı ne derece olur emin değilim. Dolayısıyla ben LinkedIn ve YouTube tarafındayım ama başka fikri belirtenlere de mesela TikTok'u çok iyi biliyorsunuzdur. Dersiniz ki ben kardeşim TikTok kullanacağım yani. Ben orayı çok iyi biliyorum dinamiklerini. Saygı duyuyorum. Ben açıkçası adapte olamadım mesela oraya.
Şimdi buradaki maksadımızı umarım anlatabilmişimdir. Bir yıl boyunca hiçbir karşılık beklemeden, para kazanma duygusu olmadan buraya zaman ayıracağız. Bu arada mesela bu girişimcilikte de vardır. Ben, biliyorsunuzdur yani mesela Getir, örnek veriyorum, piyasaya çıktı. İlk bir yıl, 2 yıl neredeyse zararına aslında satış yaptı. İşte 20 lira ve üstü alınca %50 indirim, 30 lira üstü alınca çikolata bedava falan bir sürü şey dağıttı, hatırlarsınız. Bunu nasıl yaptı? Çünkü amacı pazarda tanınmaktı bir yıl boyunca, 2 yıl boyunca. Cepten yedi amiyane tabirle. Bu pek çok girişimde böyledir. İlk bir yıl, 2 yıl yatırımcılardan para alırsın ve cepten yersin. Sizin de aslında bu içerik üreteceğiniz zaman boyunca yapacağınız şey bu cepten yemek olacak. Belki o süreçte işe girip çalışabilirsiniz, maaş alırsınız ama diyorsunuz ki yok, ben uzun vadede daha fazla para kazanacağım için o zamanımı cepten yiyorum. Hani benim kaybedecek bir param yok ama zamanım var. Zamanımı cepten yiyorum ve bunun karşılığı olarak da içerik üretiyorum diyeceksiniz. Bizim buradaki mottomuz bu. İkinci aşama affiliate marketing. Şimdi affiliate marketing dediğimiz şey şu arkadaşlar. Bir yıl boyunca içerik ürettik. Artık bizim belli bir kitlemiz var. Ve bize mesela 10.000 abone, 20.000 abone, işte 30.000 takipçi, bu kadar insan takip ediyor. Bu güzel bir aşama. Bundan sonra yapacağımız şey bir yandan kendi geçimimizi sağlamak. Yani girişimcilerin o başa baş noktasına gelmeye çalışması gibi bizim de başa baş noktaya gelmemizi çalışmak zorunda kalmamız bu aşama. Bunun haricinde bir yandan da yeni paralar kazanmaya çalışmanın yollarını aramak. Affiliate marketing açıklayacak olursak da bu aslında arkadaşlar sizin herhangi bir şeyin link verip bir web sitesi, bir ürün vesaire insanların o link üzerinden alışveriş yapması. En klasik örneği şey işte Instagram'daki yukarı kaydır muhabbetleri. Ne oluyor çünkü oradaki o influencer bir link paylaşıyor. Sen o linkten alışveriş yaptığında oradaki influencer para kazanıyor, komisyon alıyor buradan. Tabii bunun haricinde pek çok influencer ekstra para da alıyordur, ayrı konu. Onu bilmiyorum açıkçası teferruatını. Ama biraz daha böyle mikro influencerlarda işler açıkçası prim üzerinden gidiyor. Yani 10.000 takipçili, 20.000 takipçili insanlar bir şey paylaşıyorlarsa, link paylaşıyorlarsa oradan para yerine muhtemelen prim alacaklardır. Bu giderek yükselen bir trend çünkü siz insanlarla bir köprü kurduğunuzda içerik üreticisi olarak onların sizi dinleme şansı çok daha fazladır. Çünkü siz onları influence ediyorsunuzdur, etki ediyorsunuzdur. Özellikle bunun YouTube tarafında çok ciddi bir karşılığı var. Yani bugün özellikle Amerika'da ya da Japonya'da takip ettiğim pek çok YouTuber kendi bölümüyle ilgili, kendi piyasasıyla ilgili affiliate marketing yaptığında, yani kendi sektörüyle ilgili ürün paylaştığında açıklama kısmından mesela hakikaten YouTube gelirlerinin 5-6 katı para kazanıyorlar. Zaten şu an arkadaşlar YouTube reklamlarına para kazanmak çok bence sürdürülebilir bir şey değil. Yani iyi bir model değil burası. Kaldı ki burada YouTube'un kendisi de para kazanmıyor aslında. Öyle bir sıkıntı var. Her çeyrek açıklıyorlar raporlarını. YouTube hala %1 falan kâr ediyor. Niye? Çünkü düzgün bir iş modeli yok buranın. Ama çok ciddi bir pazarlama ağı var. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey bence YouTube tarafında eğer içerik üreteceksiniz burayı bir pazarlama funnel olarak kullanmak daha doğru olur.
Bunun haricinde mesela kendi eğitimleriniz, danışmanlıklarınız ya da diğer çalışmalarınız, bunları da mesela ön plana çıkartabilirsiniz. Tabii bunu söylüyorum, mesela şu anda bizim yaptığımız şey de biraz bu. Biz normalde bir yandan işte çeşitli seminerler veriyoruz kariyer planlama ile ilgili her bölümde. Onları mesela yavaş yavaş şimdi videonun açıklama kısmına yazdık. Niye? Çünkü biraz daha arttı izlenmeler. Günde 1000 kişiye falan ulaştık. Bu sefer bunları yapıyoruz. Çünkü diyoruz ki burada bir kitle geliyor bize. Biz bu kitleye belki seminer mesela satabiliriz. Çünkü orta uzun vadede hedef bu. Buradaki videoların her birinin bir pazarlama aracı olması. Dolayısıyla sizler de bunu bir affiliate marketing olarak kullanıp aslında bedava reklam yapabilirsiniz. Bugün gidip kendi piyasanızla ilgili dünyadaki insanlara ulaşmaya çalıştığınızda çok daha fazla masraf olacaktır. Burada bir yıl içerisinde aslında istediğiniz noktaya gelmiş oluyorsunuz. Tabii buraya geldikten sonra durmak diye bir şey yok. Aynı içerik üretimi devam etmek zorunda. Çünkü sosyal medya arkadaşlar biraz şey, yani böyle dinamizmden besleniyor ve nankör bir dünya. Siz bir yıl içerik üretirsiniz haftalık olarak. O 2 hafta, 3 hafta boş bıraktığınızda o kitle azalır. İzlenmeler düşer. Dolayısıyla mutlaka burada hep canlı kalmak gerekiyor. Mesela bunun Spotify versiyonu da böyledir. Müzisyen şarkı çıkartır bir yıl boyunca her ay şarkı olarak. Yılda 12 şarkı çıkartır. Sonraki yıl 3 ay şarkı çıkartmayınca Spotify ya da işte YouTube Müzik, Apple Music onları hemen geri plana atar. Niye? Çünkü o sanatçı o platformu beslemiyordur. Dolayısıyla burada sürekli olarak içerik ürettiğimiz dünyayı beslememiz gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü ve son nokta, bu aslında bizim bir sonraki aşamamız ve biraz son nokta diyebiliriz buna. Artık kanal daha da büyüdü, işte sayfamız daha da büyüdü. 50 bin kişiye vesaire ulaştık. 50-100 bin kişi arası bir kitleye geldik. İşler tıkırında amiyane tabirle. Bu noktadan sonra yapacağımız şey sürekli gelir modelleri oluşturup, iş modelleri oluşturup bunları denemek ve elimizdeki işleri büyük oranda otomasyona çevirmek. Çünkü arkadaşlar artık bu noktadan sonra bizim şey şansımız çok fazla yok. Yani ne derler ona, ben bir şeyler deneyeyim, yanılayım vesaire böyle şansımız yok. Bu noktadan sonra artık bizim mümkün olduğunca kendimizden bağımsız iş yapmamız gerekiyor. Bizim işte tek tek video kaydedeyim, tek tek işte içerik üreteyim vesaire gibi bir durumumuz olmayacak bu noktadan sonra. Artık biraz daha büyük, biraz daha farklı bir vizyonla yaklaşmamız gerekecek durumlara. Bu noktadan sonra şunu yapacağız. Artık kendi içeriklerimizi üretip bunları mümkün olduğunca başka insanlar, belki çalışanlarımız olabilir ya da işte kullandığımız uygulamalar olabilir. Onlara yaptırmamız gerekecek. Zaten o sürece kadar muhtemelen 1,5-2 yıl sürecek bir süreç bu. 2 yılın sonunda muhtemelen yapay zeka da ChatGPT de bizim pek çok işimizi yapacaktır bu noktadan sonra asistanlık anlamında. Onları yaptırabiliriz. Mesela senaryo yazımı ya da işte mesela bir araştırma yaparken, piyasa araştırması yaparken bunları iyiden iyiye zaten bence ChatGPT'ye yaptıracağız artık. 2 yıl sonradan bahsediyorum burada.
Sizler bu noktada sadece o videoyu kaydetme ya da o içeriği işte sosyal medya uygulamasına yazma gibi şeyler yapacaksınız. Hatta belki o yazım konusunda da yine ChatGPT destek olabilir. Sizin yapacağınız şey ise sadece iş geliştirmek, proje geliştirmek. Mesela affiliate marketing ilk başta vardı, cepteydi. İyi bir model. Mesela bundan başka nasıl para kazanılabilir? Acaba sektörünüzdeki markalar size nasıl sponsor olabilir? Ya da işte sektörünüzdeki markalar neler istiyorlar? Onlarla nasıl bir proje ortaklığı kurulabilir? Belki akademi kurulabilir mi? Nasıl bir akademi kurulabilir ya da? Onun haricinde mesela sektördeki insanlarla nasıl diyalog kurabilirsiniz? Onlar size nasıl bir fayda getirebilir? 2 yılın sonrasında artık bütün odağınız, fokusunuz burası olacak arkadaşlar. Çünkü bu sizi artık bir girişimci kimliğine büründürecek. Bu noktadan sonra daha böyle cebinde kitlesi olan, topluluğu olan, belki çok parası olmasa da aslında o paraya eşdeğer seviyede dataya sahip olan bir insan olacaksınız. Niye? Çünkü kitlenizi biliyorsunuz. Kitleniz neyi izliyor, kaç dakika izliyor, nerede bırakıyor. Hepsini idrak ettiniz bu 2 yıl boyunca. Bu da yeni nesil bir girişimcilik aslında. Buradaki süreçte az önce bahsettiğimiz her şeyin bir özeti gibi. Yani 6 ay, bir sene içerik üretimi, sonra bir 6 ay, bir sene affiliate marketing, sonrasında otomasyona dönüştürme, yeni modeller geliştirmek ve projeyi tamamlamak ya da en üst seviyede devam etmek. Nasıl bir tamamlamaktan bahsediyorum? Mesela 2 yıl geçti aradan. Muhtemelen eğer istediğimiz noktaya gelirsek karşınıza çok daha büyük fırsatlar çıkabilir. Birileri sizin kanalınızı, işte sayfanızı vesaire satın almak isteyebilir. Bunun haricinde size yatırım yapmak isteyebilirler. Bu işte sosyal medya sayfanı ya da işte içerik sayfanı gel bize bir şirket olarak dönüştür diyebilirler. İlla ki karşınıza fırsatlar çıkacaktır zaten. Bu istediğimiz noktaya gelirsek ve sonrasında artık alacağınız kararlar da sizi yatırımcı, girişimci, danışman pek çok noktaya evirebilir. Ama günün sonunda bu 2 yılın sonunda girişimci olmasanız bile title, ünvan anlamında bu sizi zaten bir zihniyet olarak, mindset olarak bir girişimci haline büründürecektir. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde eksik gördüğünüz, es geçtiğim noktalar varsa onları yazın mutlaka yorum olarak. Bu sayede ben de görmüş olurum, beslenmiş olurum sizin düşüncenizden. Bunun haricinde tabii ki güzel yorumlarınız varsa, eğer böyle katıldığınız işte noktalar varsa onları da yazın. Çünkü onlar da bizi motive ediyor. Tıpkı paylaşımlarınız ve beğenileriniz gibi, kanala abone olmanız gibi diyelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.